Ne çok zamanlarım geçti buralarda ya. İnanılır gibi değil. Çocukluğum resmen şu anda burada. Müthiş bir sessizlik var. Sadece ağaçtaki bir kuşun sesi geliyor. İnanılmaz. Her şey hala aynı ya. Belki bir parça isimleri değişmiş olabilir. Babaannemle az mı girmedik buradan. Zaten evimiz buraya yakındı hemen. Hemen şurada bir yerde oturuyorduk. Birazdan göstereceğim. Ee, babaannemin ilaçlarını almak için de sıraya girerdim burada. Uzun bir sıra oluşurdu. Ablamlar da bilir buraları. Her şey yerli yerinde neredeyse. Burada bir e, bizim tavuğumuz mu horozumuz mu ne e, araba tarafından ezilmişti. Çok üzülmüştük. Çok severdik onu. E, mecbur kesip yiyelim dediler büyükler. Tabii ben de hayatta yiyemem demiştim ama pişirilip önüme getirildiğinde de <laughs> canım benim. <laughs> Yani yemiştim. Kusura bakmasın o yüzden. Çok da lezzetli duruyordu. Açken biz biz değiliz demek ki. Ay, hala ağaçlarda meyveler var. Gerçi elmaların zamanında yeni yeni geliyor ama eriklerin zamanının bitmiş olması gerekiyordu. Şu ışık sorunundan nefret ediyorum. Bazen beyaz bir parlama oluşuyor ya. Yani özellikle o yüzden mavi havalarda çekmek istiyorum. Açık havalarda. Ama bu sefer de güneş dik bir açıyla gelince yine aynı sorun oluşuyor. Yani mümkün olduğunca bu çekimlerde ışığı arkaya almak gerekiyor. Çocukluğumun geçtiği yerler buralar. <laughs> İnanılmaz. Kadar çok anı canlandık şu anda. Aa, değişmiş buralar. Ama bizim ev hala duruyor. Yüzümü yıkayayım her zamanki çeşmemizde. Tabii değişmiştir ama oradaydı çeşme yine. Değişikti önceki çeşme. Kaydı kapatalım. Devam edeceğiz birazdan evi çekmeye. Tabii rahatsız etmeden komşuları.